Abi.
Altına şey ortasına böyle şey kaynattım.
İşte bir de seksen
Altı.
Olacak var. İki birim kullanma, üç gün kırk seksen var, üç gün
Çıkıyor mu?
Beş dakika ya.
Murat abi bakar mısın? Bak örümcek buldum.
Hayır.
İnsan yüzü var sırtında. Arıyı yakalamış.
Aa, gerçekten ha. Hepsi var. Çok ilginç.
Evet. Arıyı yerken yakaladım. Arıcan.
Boru daha hatta ben daha düşük yapıyorum. Bu da var ya.
Yakında sen direkt eğil yanına. Düşsün bir şey onlar nereye gidecek?
Tamam abi, şöyle dursun abi.
Sıçtı.
Şu anda A bırakıyor. Bir saniye abi. Hiç kıpırdama abi.
Bırakıyor değil mi? Aynen A bırakıyor. Bak bak bak.
Hiç kıpırdama abi.
Zemin önemli ya. Zemin netleştiriyor. Tüh. Parlıyor orada. Tam bir şeye geldi.
Baksana havada kalmış. Aynen.
Alo. Belki üşüme e, göremiyor bilmiyorum ama bir dakika bekle. Bunlar niye güzel ya?
Tamam.
Yaklaşayım mı ışığı da? Oo. İş yerimde dolaşırken hayvanlarıma yem veriyordum. Ee, şu dalın üzerinde arının can çekiştiğini gördüm. Baktım ne oluyor diye. Üzerinde bu örümcek. İnsan yüzü vardı. Hemen tuttum. Ofise gittim tabii arkadaşların yanına. Ee, arkadaşlara gösterdim. İnsan suratı olduğunu gördük üstünde. Ondan sonra işte araştırmalar yaptım. Tabii kavanoza koydum o sıra kaçmasın diye. Ee, Türkiye'de altı tane, sanırım altı tane olduğu ortaya çıktı. Etle besleniyormuş, maydanoz yiyormuş. Bir de arıyla besleniyormuş. Ee, endemik bir tür sanırım. Sonra tabii ki e, sosyal medyaya atınca bazı arkadaşlar ulaştı. Biz de araştırmasını yaptık. Türkiye'de yedincisi bizde insan yüzlü örümcek.
Aynı şekilde.
Örümceği bulunca arkadaşa götürdüm tabii. O çok şaşırdı. Baktık, araştırdık internetten. İnsan yüzlü örümcek olduğunu gördük. Ee, köşeli yengeç örümceğiymiş. Herkes şaşırıyor şu an. Arayan soran çok. Nereden buldun, ne yaptın? Kimisi diyor bu sahte. Ama gerçeği burada. Siz şu an çekim yapıyorsunuz. Tabii ki doğal ortamına salacağım. Çünkü biz ne kadar besleyebiliriz? Besleyemeyiz. Doğasında üresin, çoğalsın. Bunun tabii ki çifti vardır biz buralarda. Tabii şimdi bunu doğaya salacağım ben. Artık doğasına kavuşsun. Gelir belki bakarız ileride.